Kanalımıza hoş geldin. Bugün kalplerimizin huzurla dolduğu, dualarımızın kabul edildiğine inandığımız mübarek bir gün. Cuma, bir haftalık yorgunluğumuzu üzerimizden atıp yeniden doğmaya benzer. Bu özel günde hayatımızdaki güzellikleri fark edip şükretmek, sevdiklerimizle paylaşmak ve kendimizi affetmek için bir fırsatımız var. Peygamber Efendimiz S A V'in de buyurduğu gibi, Cuma günü dünyada ve ahirette müminlerin bayramıdır. O halde bu bayramı en güzel şekilde değerlendirelim. Kalplerimizi kin ve nefrete kapatıp merhamet ve sevgiyle dolduralım. Dualarımızda sadece kendimizi değil, tüm insanlığı hatırlayalım. Unutmayalım ki her cuma yeni bir başlangıç demek. Geçmişte yaptığımız hataları geride bırakıp geleceğe daha güçlü adımlarla ilerleyelim. Rabbim dualarımızı kabul etsin, kalplerimizi aydınlatsın, hayatımızı kolaylaştırsın. Hayırlı cumalar. Berduş T V kanalına da abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.